Bir seferinde Mekke-i Mükerreme'deyiz. Çıktık. Mina'ya gideceğiz. Seyda Kaddesallahu Aziz. Burhanettin Efendi dedi ki tesbih var mı yanında? Var efendim dedim. Peki dedi. Şimdi tesbih eline al dedi. Oraya kadar dedi. La ilahe illallah dedi. La ilahe illallah. Sadece la ilahe illallah. Kelime-i tevhid. Tamam dedim. Yürümeye başladık. Ben öyle bir gayret çaba gösterip Seyda böyle bir şey söylemiş ya. O gideceğimiz yerde herhalde iki kilometre, iki buçuk kilometre falan bir yer. Ben habire hızlı çekmeye çalışıyorum filan. Vardık mescidin önünde Seyda bile bile durdu. Dedi, ne kadar okudun dedi. Dedim efendim işte üç bin tane okudum. Boş okumuşsun dedi. Niye efendim dedim. Oradan buraya en fazla üç yüz tane okunabilir dedi. Anladınız mı? Boş okumuşsun sen. Sadece ağzınla tekrar etmişsin. Manasını düşünmemişsin. Kalbinde huzur yokmuş. Çok ilginç bir şey. Ben zannediyordum ki ne kadar çok çeksem Seyda o kadar takdir edecek. Hatta tam aksi, tam tersi. Yani öyle bir imtihanı kaybettim mesela. Sonra bir gün bana dedi ki söylerken, okurken manasını düşün oku. O kadar zordur ki salavat-ı şerifeye mesela bunu deneyiniz. Ki huzurla salavat-ı şerife okumak odur. Allahümme ey Allah'ım salli ve sellim salat et ve selam et. Ala seyyidina Muhammedin, Efendimiz Muhammed'e ve ala ali seyyidina Muhammed. Ve Efendimiz Muhammed'in aline salatü selam et. Hem Allahümme salli ve sellim ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed deyin derken de bu manayı da düşünün. Bakalım kaç tane okuyabileceksiniz.